Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana.
Ben de Eflin.
Bugün gördüğünüz gibi odamı ilk defa ve son defa göreceksiniz bunu. Anneciğim şöyle bir çek istersen. Odamız tadilata girdi. Biliyorsunuz ki annem bize e, bir önceki videodan da izleyebilirsiniz. Yok, bir önceki değil. Yeni odam için alışveriş videodan izleyebilirsiniz. Annem bize dedi ki bütün odayı yenileyelim. Arkadaşlar bu arada yeni odamız gelecek. Ee, sabırsızlanıyor musunuz acaba hangi oda takımını seçtik? Hatta şöyle diyeyim ben size. E, seçtiğimiz oda takımı yorum çoğunluğunda da olan bir odaydı. Çok istemişsiniz ama sır söylemeyeceğim. Gelince görürsünüz.
Arkadaşlar merhaba. <laughs> Arkadaşlar merhaba. Evet, odanın bu halini çekmek istedik. Çünkü biz de bir daha <laughs> çok zor görürüz şu hali. Gördüğünüz gibi tamamen e, odada tadilat var şu anda. Şöyle hepsini gösteriyorum. Komple bir e, revize söz konusu.
Ve şöyle bir sorun var ki odamızda yatamıyoruz.
Arkadaşlara dur dur. E, yorum yazdıralım. Ne yazdıralım biliyor musun? Arkadaşlar duvarlarımızı hangi renk yapalım? Ne dersiniz? Kızlar seçememiştik daha.
Evet, biz de buna karar verememiştik.
Aynen. Arkadaşlar biz bunu seçemedik henüz. Ve şu anda üç dört gün sonra bu iş bitecek. Sizce duvarlarımızı ne renk yapalım?
Hatta Hatta arkadaşlar e, istediğim oda rengi aslında oda duvarı rengi griydi ama bilmiyorum sonradan bir pembelere, fuşyalara, turunculara geçtim. Yani bilemiyorum, siz yorumlara yazın. Acaba şey de yapabiliriz. Bir duvarı mesela gri atıyorum, bir duvarı da sarı gibi bir şeyler.
Evet, o da olabilir. Bu arada yeni kanalımızdan da bahsedelim mi? Taze kanal.
Arkadaşlar evet, Happy Live Kids kanalına abone olun.
Evet arkadaşlar, kanalımızı açtık.
İlk videomuzu da çektik.
İlk videomuzu çektik amatörce. Bu aynen.
Hatta babam da var videoda, haberiniz olsun.
Bu eğlenceli, çok eğlenceli bir çocuk kanalı olacak. Ailecek çekimler yapacağız.
Annem de var.
Aynen arkadaşlar. Eflin de başrollerde.
Annemi ilk defa görüyorsunuz bu arada.
<laughs> Happy Live Kids kanalında buluşmak üzere diyoruz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Ee, abone olursanız çok seviniriz.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Karne günü yaklaştı. Karne günü videosu istiyor musunuz?
Durun arkadaşlar, sizi boğuyorum.
Çünkü ne yapacağız? Karne günü e, olduktan sonra arkadaşlar Mastam'a gideceğiz, gezeceğiz, tozacağız. Yapacağız yani bir şeyler. Siz de bu eğlenceye tanık olmak istiyorsanız yorumlara yazın. İstiyor musunuz karne günü vlog?
Sizi boğuyorum arkadaşlar.
Valla işler çok. Ee, o da darmadağın gördüğünüz gibi.
Karne verilecek. Bir hafta boyunca yaklaşık tadilat sürecek arkadaşlar.
Aynen. Bu arada odamız e, yine yorumlara yazın seçtik gibi. E, ama e, yorumlar halen açık arkadaşlar. Bir hafta daha süremiz var. Yeni odamızı seçiyoruz videomuzun altına.
O yüzden
Hangi odayı beğendiyseniz yorumlara lütfen bunu belirtin.
Cüce kal. Cüce.
yeni oda alışverişi miydi?
Cüce.
Alışverişim ben.
Evet.
Deve.
Yeni oda alışverişi videosunu ilk önce izliyorsunuz.
Cüce. Deve cüce deve cüce deve.
Like atıyorsunuz, ondan sonra bir de altlara geçip hangi odayı alalım bize yorum fikri verirseniz çok seviniriz arkadaşlar.
Kralım şey.
Duvarları ne yapmış? Bir dakika, bugün usta, ben de evde değilim arkadaşlar.
Ee, galiba şunu
Bu arada kalorifer isteri <laughs> bayağı kirlenmiş duvarımız da.
Anne yalnız ben izledim, böyle çapalamışlardı.
Bayağı arkadaşlar baksanıza. İzledin mi? Ve Eflin.
duvarları delmişler, alçı yapıyorlar. Bakın şurada yapmışlar zaten biraz.
Hasta olduğum için bugün okula gitmedim ben.
Onu da gösterebiliriz. Evet, Eflin bugün okula gitmedi arkadaşlar. Eflin bugün e, grip. Grip tekrar değil mi Eflin?
Ben okuldaydım arkadaşlar.
Aynen, ben de bugün çalışıyordum.
Abla böyle
Yoğunduk bugün. Ama bu odayı da böyle çekmeden edemedik.
ondan geldi böyle bunun üstüne vuruyor.
Göreceğiniz son <laughs> odanın en kötü hali sanırım. En son bakalım ne hale gelecek.
Bu arada arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Ee, annem de bu odanın e, eski hali varsa, yani hani mobilyalarımız vardı ya, eski hali varsa e, şuralara bir yerlere koy anneciğim fotoğrafını eğer varsa.
Varsa olmayabilir.
E, yoksa da eski videolarımızdan görebilirsiniz.
Tam bakabilirler aynen.
Burada kocaman masa, kitaplık, şurada yataklar, sonra burada nasıl diyeyim, burada komodin vardı.
Aynen.
Hepsi gitti arkadaşlar.
He, meşhur video çektiğimiz alan buradaydı arkadaşlar.
Aynen.
Dediğimiz gibi siz şu an...
Arkadaşlar şurada ablamın yatağı vardı, burada benim yatağım.
Evet. Kızlar artık o zaman ne yapalım?
Valla bence veda edelim. Zaten gece birazcık geç oldu.
Aynen. Geç oldu arkadaşlar, biz kapatalım çünkü kızlar uyuyacaklar. Ee, tekrar görüş.
Anneciğim ben uyumayacağım.
<laughs> Eflin hasta, hemen yatıracağım onu. <laughs> Ee, tekrar görüşmek üzere.
Hayır!
Sizleri çok seviyoruz. Happy Life Kids'e abone olmayı unutmayın. Sevimli Kardeşler T V kanalına abone olmayı
Kan evet.
İkinci
Bu arada
unutmayın.
kanal.
kanalımıza abone olup yanındaki zil işaretine tıklamayı ve videomuzu paylaşırsanız çok seviniriz arkadaşlar. Videomuza like atıp yeni oda alışverişimiz videosuna da hangi odaya alalım yorum yazın.
Arkadaşlar sen de...
Sizleri çok seviyoruz.
Oh, bir sürü iş çıktı size. <laughs>
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Karne günü videosu istiyor musunuz?
Bakalım.
Yorumlar hadi.
Allah'ım yarabbim, bir susmadım, bir susmadan.
Evet Eflin. Seni dinliyoruz tatlım.
Unuttum diyeceğim. Dur hatırladım. Aa, hatırlamadım.
<laughs> Evet. Hatırla tatlım.
Ne?
Evet, öyle yapmışlar herhalde değil mi kızlar onu?
Böyle yapmışlar.
Böyle çıtlatmışlar duvarları birazcık. Çıt çıt çıt.
Ben yapayım mı bir kere?
Yap bakalım.
Daha sert vurmuşlar ama.
Bence yeterli.
Yoksa duvarı kıracaksın abla.
<laughs> Aynen. Hadi iyi geceler artık. İyi geceler.
Arkadaşlar yukarıda yukarıda da var noktacıklar.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Ay dedi. Merhaba.